Microsoft Excel'de veri girerken üç farklı türde veri girebiliriz. Bunlar metinsel ifadeler, yani şehirler, isimler, açıklamalar, tarih saat değerleri ve sayısal değerler. Metinsel ifadelere girmek, tarih saat değerlerini girmek ya da sayısal değerleri girmek için yapmanız gereken ilk şey veriyi nereye yazacaksanız oraya tıklamak, yani farenizin sol butonuyla gelip oraya tıklamak ve değeri yazmaktır. Örneğin bir ad, soyad, telefon ve maaş listesi oluşturalım. A iki hücresine geldikten sonra adı, boşluk, soyadı yazıyorum ve bu girişi onaylamak için ister aşağı oka ya da isterseniz de Enter'a basarak bunu onaylıyorum. Bunu, bu sütunu genişletmek için A ile B'nin arasına işaretçimi getirip farenin sol butonuna basılı tutarak sağa doğru çektiğimde sütun otomatikman genişliyor. Ondan sonra isimleri yazmaya başlıyorum. Excel'de bir ismi benzer bir ifadeyi iki kere yazdığınızda sistem bunu otomatik olarak önerir. Örneğin Ömer Bağcı yazdım. Farklı bir isim yazayım. Hadi Özkan'la yazdım ve şimdi tekrar Ömer Bağcı yazmak istediğinizde ya da Ömer Kanlı yazmak istediğinizi düşündüğünüzde direkt Ö harfine bastığınızda Excel size Ömer Bağcı mı yazmak istiyorsun diye uyarır. Ama siz Ömer Bağcı değil de farklı bir isim yazmak istiyorsanız buraya yazmaya devam edersiniz. Ömer Kanlı diye değiştirelim. Bu şekliyle Excel'de veri girişini yapabiliriz. Tek tek verileri girmemiz gerekir. Örneğin Mahmut Can Bağcı ve Altuğ Şahin isimleri yazdık. Telefon değerlerini yazmak için ise tekrar bakın oklarla ya da A B C sütunlarındaki B sütununa gelerek B ikiye tıkladım ve buradaki tablomda da telefonlar ya da telefon numarası diye veri girişini yapayım. Buraya da telefon yazdım ve C'ye geldim. Buraya da maaş diye veri girişini yaptım. Telefon değerlerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi değerler olsun. Ve maaşlarımız da bin dört yüz, iki bin beş yüz, üç bin iki yüz, dört bin yüz, iki bin beş yüz gibi değerleri girelim. Excel'de veri girmenin bazı kolaylıkları var. Bu sütunları genişletmeyi yaptım. Buradan genişletiyorum. Veri girdiğiniz zaman eğer metinsel bir ifadenin aynısını yazmak istiyorsanız zaten klavyeden yazdığınızda otomatik olarak bu gelir. Aynı tarihi, aynı maaşı girmek istersek, yani ikiye bastığım zaman iki bin beş yüz otomatik gelmez ama kontrol tırnağa bastığım zaman bir üstteki hücrenin aynı değerini otomatik olarak getirtebilirsiniz. Kontrol tırnak aktif hücrenin bir üstündeki hücrede ne varsa bunu otomatik olarak buraya getirir.
Veri girdikten sonra veriler üzerinde herhangi bir değişiklik yapmak gerekirse, örneğin Ali Özkanlı'daki soy ismi değiştirmeniz gerekirse ya da yanlış yazdığınızı fark ederseniz, bunun bir iki yolu var. İsterseniz F iki tuşuna basıp oklarla istediğiniz yere gelip istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. İsterseniz gelip formül çubuğuna tıklayıp istediğiniz yerdeki, örneğin şuradaki can ifadesini silelim, yapıp onaylayabilirsiniz. İsterseniz de hücreye çift tıklayıp istediğiniz yerde istediğiniz değişikliği ve seçme işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu sayısal için değerler de geçerli. bin dört yüz lirayı bin altı yüz lira yapmak için bin dört yüzün üzerine çift tıklayıp şu dördü altı yapabilirim ya da iki bin beş yüzü iki bin beş yüz elli olarak değiştirmek isterseniz formül çubuğuna tıklarsınız ve iki bin beş yüz elli olarak değiştirip Enter tuşuna basabilirsiniz. Excel'de veriler üzerinde işlemler yapmak, çalışmak, verileri silmek ve değiştirmek bu şekliyle.